E, merhaba, ben Yaren Bircan Narsap, Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, peki endüstri mühendisleri e, ne iş yapar ve nerelerde çalışır? Endüstri mühendisliği kısaca e, süreç yönetimiyle uğraşır. E, ve bu yüzden de çalışabileceği birçok alan bulunmaktadır. Bu alanlardan bazıları lojistik sektörü, e, üretim sektörü, e, insan kaynakları departmanı, e, satın alma, pazarlama ve planlama departmanları olabilir. Piri Reis Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü, diğer üniversitelerin Endüstri Mühendisliği Bölümüyle müfredat olarak örtüşmektedir. Fakat okulumuzun bize sağladığı ayrıyeten ayrıcalıklar olarak seçmeli derslerimizde denizcilik bazlı dersler alıp bu alanda da kendimizi yetiştirebilmekteyiz. Piri Reis Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencilerinin mezun olana kadar üç tane staj tamamlaması gerekmektedir. Bu stajlardan ilkini üretim alanında yapıyoruz. Ben de bu stajımı üretim alanında tamamladım. Daha sonraki stajlarımı da yönetim alanında tamamladım. Kendimi yönetim alanında geliştirebileceğimi düşünüyorum. Bu stajlar ileride yöneleceğim alanı keşfetmemde daha öğrencilik hayatımdan bana büyük oranda yardımcı oldu. Okulumuzun bize sağladığı imkanlardan biri olan Erasmus programına ben de katıldım. Bir dönem boyunca Polonya'da başka bir üniversitede eğitim aldım. Bu programla birlikte hem yabancı insanlarla tanışma fırsatı bulup kendimi geliştirebildim, hem de İngilizceme büyük katkı sağlamış oldum. Okulumuzda dersler dışında birçok etkinlik de yapmak mevcuttur. Bunlardan en önemlileri kulüp etkinlikleridir. Ee, mesela biz de arkadaşlarımızla birinci sınıftayken e, İnovasyon Kulübü'nü kurmuştuk. Ben de kurucu başkanlığını üstlendim bir sene boyunca. Bu kulüple birlikte teknik geziler düzenliyoruz, kariyer günleri düzenliyoruz. Geçtiğimiz senelerde kariyer günlerimiz iki gün boyunca sürmüştü ve sektörden birçok firma bu kariyer günümüze katılmıştı. Bize sektörlerini anlattılar ve biz de onların deneyimleri ışığında böylece geleceğimize ışık tutmuş oldular. Aday öğrencilere şimdiden başarılar dilerim. Sizleri de Piri Reis Üniversitesi'nde aramızda görmekten mutluluk duyarız.